İster misin şekerim? Hı? Aa, burnum! Burnum!
Pardon şekerim.
Burnumu kırdınız.
Korucunla yaptırırsın Fuat. Bir şey olmaz.
Siz, siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Bunun bedelini ödersiniz.
Bozuk paran var mı delikanlı?
Var efendim.
Sağ ol. Sen dışarıda bekle.
Peki efendim.
Dur ben bedelini ödeyeyim. Bak şekerim. Bir daha benim masamda birine dokunacağın zaman izin iste. Bu dokunacağın kadınsa aklından bile geçirme. Yoksa bedelini ödeyemezsin.
Sağ olun efendim.
Sen sağ ol.